Tatlı güzel gider. Ve modumuzu yükseltiyoruz. Günaydın arkadaşlar. Herkese selamlar, sevgiler. Kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Bugün konsolosluğa gideceğiz eşimle birlikte. Benim bir vekalet vermem gerekiyor. Onun için çıkacağız. Ve bu şekilde hazırlandım.
Birinin sözü sizi yoldan
Stockholm'e gidiyoruz şu anda konsolosluğa.
Moraliniz bozulsa da ilerlersiniz. Çünkü siz ne olursa olsun devam etmek üzere kararınızı vermişsinizdir.
Yeni yola çıktık. Ne kadar yolumuz var Hasan Bey?
1 saat 45
Artık işaret beklemezsiniz.
1 saat 45 dakika yolumuz var.
Dışarıdan onay almaz.
Dikkatli olmamız lazım arkadaşlar.
Sağa dönün. Ardından hafif sola yönelin.
Ve konsolosluğun önüne geldik. Hasan Bey karşıda arabayı park ediyor. Şimdi. Ve çok güzel bir hava var. Hasan Bey de geliyor. Birlikte gideceğiz bakalım. Konsolosluğun önündeyiz şu anda.
Fotoğraflarını çektik.
Nasıl çıkmış?
Çok güzel. Her zamanki gibisin sen. Sen her zaman melek gibisin. Bak.
Ve konsoloslukta işimiz bitti. Şimdi evimize vekaleti verdim. Ve şimdi gidiyoruz. Biraz uzun sürdü ama iyiydi.
Elçiliğe bir de selam söyle.
Evet.
Görüntü ya. Her elçiliğe geldiğimde bunu görüyorum.
Binaların üzerinde ağaç ya bildiğin.
He.
Allah Allah.
Hap gibi yapılmış bak. Çatıda tünelleri meşhurdur. Aynı zamanda radar var. 70. Maksimum hız 70. Yoksa şak diye resmini çekiyor.
Şimdi buranın en büyük alışveriş merkezine geldik. Ampul alacağız. Evet, burada ampuller. Biz beyaz ampul arıyoruz çünkü burada genelde böyle sarı kullanılıyor. Ama biz alışkın olduğumuz için
Beyaz şu olabilir. Bir tek şu var. Şu renkte.
böyle beyaz kullanıyoruz.
All white. 34 35 mi?
Yalnız bulmak çok zor. Akşamları bu ışıkta oturuyorlar. Burada belli olmuyor ama burada alışkanlık. Şurada beyaz var. Bakalım ona. Hasan Bey, burada beyaz var.
Ha? Bakalım. Hangi?
Şu yukarıdaki iyi. Bunlar da iyi. Bizim daha önce aldığımız.
36 80 36 85 46.
Baksana ne kadar sarı. Yani akşamları gerçekten sarı ışıkta oturuyorlar. Yani loş ışık sevmek ayrı ama yani tamamen beyaz ışık neredeyse yok gibi yani. Ama ben beyaz seviyorum. O yüzden evde hep beyaz.
Ve sonunda eve geldik. Yoğun bir günün ardından. Güzeldi. İşlerimizi hallettik. Gayet iyiydi. Şimdi ben konsolosluğa niye gittiğimi anlatmak istiyorum size kısaca. Depremde annemi babamı kaybettim. Evimiz yıkıldı. Yıkıldığı için de şu anda yerinde dönüşüm yapılıyor. Onun için vekalet vermeye gittim. Yani aynı gün annemle babamı kaybettim. Yani üzücü bir durum tabii. Rabbim kalanlara sabır versin. Gerçekten çok zor bir durumdu. Ailemden, kendi çevremden, akrabalarımdan, bir aileden 10 kişiyi kaybettik. Ve gencecik küçücük çocuklarla torunlar, dede, nine, torunlar, kızları, oğulları, gelinleri. Yani gerçekten çok trajedik bir zamandan geçtik. Ve ben de şu anda zaten ilaçlarla ayakta duruyorum. Yani psikolojik destek alıyorum birçok depremzede gibi. Ama yapacak bir şey yok. Yani annemle babam hayatımın büyük bir bölümünü dolduruyordu. Aslında koca yalnızlığımın en büyük sebebi onların yokluğu. Onlar gittikten sonra yani sanki dünyanın yarısı bomboş gibi. Tamamı boş dersem yani Cenab-ı Allah'a karşı bir şükürsüzlük olur. O yüzden yarısı diyorum. Gerçekten insanın kolu kanadı annesi babası. Onları kaybetmek çok zordu. Çünkü ben internetten açıyordum. Gün boyu birlikte konuşuyorduk, sohbet ediyorduk. Ama şimdi onlar yok yani. Buna alışmak biraz zor. Hem de aynı gün ikisini birden bir anda kaybetmek. Yarım saat önce telefonda konuşup görüntülü daha sonra kaybetmek çok zor oldu. Ama Allah'ın mekanlarını cennet etsin bütün hepsinin, bütün depremde ve afetlerde ölenler hepsinin, bütün ölmüşlerin Rabbim mekanı cennet olsun. Rabbim annemle babama, akrabalarıma da inşallah güzel cennetinde yer versin. Bizlere de inşallah. Bizleri de cennetinde kavuşmak nasip eylesin. Bir arada eylesin. Yani kısaca bunları anlatayım dedim. Çünkü bu yani modum düşük zaten. Modumun düşüklüğünün asıl sebebi bu yani. Ve modumuzu yükseltiyoruz, düşen modumuzu. Çünkü gerçekten çok duygusal bir Süreç, yani o anı tekrar tekrar yaşıyorsunuz. Ama modumuzu yükseltiyoruz ve videomuza devam ediyoruz. Şimdi güzel bir akşam yemeği hazırlayacağım. Başörtümü çıkardım, bir rahat bir örtü aldım başıma. Dedim ki gideyim güzel bir yemek hazırlayayım. Güzel bir sofra kurayım ve modumuz iyice yükselsin. Şimdi güzel bir akşam yemeğiyle günümüze devam edelim. Arkadaşlar şöyle bir akşam yemeği hazırladım. Yaz aylarının en güzel yemeklerinden. Yanına da cacık yaptım. Şöyle de bir sunum yaptım. Ve geçelim. Biz yemeğimizi yiyelim bakalım, daha sonra görüşürüz. Yemeğimizi yedik. Nasıl olmuştu Hasan Bey?
Evet. Çok güzel olmuştu bu yorgunluğun üzerine. Yani muhteşem gitti diyebilirim.
Afiyet olsun. Tabağınızı temizleyişinizden belli.
Ellerine sağlık. Evet.
Ve akşam yemeğinden sonra bulaşıklar yıkandı. Mutfak toplandı. Ve şimdi güzel bir çay hak ettik. Çayımızı içelim. Benim zaten yemeğim hazırdı. Yanına sadece pilavla cacık yaptım. Bir tatlım var. Yazın çokça yaptığım, eşimin çok sevdiği. Şöyle çayı da yanına bıraktım. Eşime götüreceğim şimdi. Yemeğin üzerine güzel bir tatlı güzel gider. Kaşığı unutmuşum arkadaşlar. Şöyle kaşığımızı da götürelim. Hasan Bey, afiyet olsun. Buyur kaşığını da.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Afiyet şifa olsun.
Çok sağ olasın. Allah razı olsun ya.
Ne demek?
Ellerine sağlık. Çok güzel.
Arkadaşlar biz numara yapmıyoruz. Gerçekten bu bizim normal halimiz. İkimiz de birbirimize karşı hep böyle yani değer veren hal ve hareketlerde bulunuruz. Ve prensesim de yanıma oturdu. Bu bir prenses. Belki sizin için sıradan bir kedidir ama benim için bu bir prenses. Benim evimin neşesi. Gönlümün eğlencesi bu. Hiç beni yalnız bırakmaz. Nereye otursam gelir yanıma oturur. Yani aramızda büyük bir muhabbet var. Arkadaşlar günümüzün sonuna geldik. Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Biraz modumuz düşüktü. Duygusal bir günün ardından günümüzü tamamlamış olduk. Allah'a şükürler olsun yine. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayalım. Çok daha güzel videolarda, çok daha güzel vloglarda görüşmek üzere. Neşeli ve hayat dolu vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.